Şakamatik bir yürü git kanka.
Profil iyiymiş.
Nerelisiniz? Abi baksana gelene Allah aşkına. Tövbe bismillah yani.
Ee, İsmail Bey.
Canım merhaba, nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Giresunlu musun? Hayır. Birisi de çok güzelsin sevgilim yazmış.
Razı bunu niye engelliyorsun?
Sahra sen görmüyorsun, ben görüyorum.
Canım nasılsın yazmış. Bunda ne var?
Ha, yanlış kişiyi engelledim.
Çok güzelsin sevgi.
Çok güzelsin sevgili. Selam arkadaşlar. Yanaklar seksen kilo. Trabzon ekmeğine benziyorsun. <laughs> Ne?
Trabzon ekmeğim vardı.
Sahra tek düşündüğün o mu? Trabzon ekmeği mi vardı? Aa, delireceğim. Dayı git anneni ısır. Allah güzelliklere bak. Seni de engelliyordum Nisa.
Nisa kim?
<laughs> Korktum.
Sahra efendim. Beni nereden tanıyor? Ya söyle yap.
Sahra yazmış bir de.
<laughs> Yaş kaç?
Ne yapacaksın?
Söylemiyorum.
Soldaki kızın sevgilisi var mı acaba? Tanışmak için yazmak isterdim de.
Soldaki kız hangisi oluyor?
Sen ya.
Ben mi? Yok. Ne yazmış? Ay.
Ha yazsın mı yani? <laughs> Sahra nerelisin? <laughs> Diyor.
Nerelisin deyince ne oluyor?
<laughs> Ne diyor?
Yani nerede oturuyor muyum? Onu söylemem.
Sahra sus Allah aşkına sus.
<laughs> Onu söylemem.
Nerelisin deyince ne oluyor? Nerede oturdun?
Ama bazıları cidden e, nerede yaşadığını soruyor. Bazıları nerede doğduğunu.
Nerede doğdun?
Hollanda.
Hollanda.
Bazıları Hollanda diyor ya. Hiç iyi değil o ya Hollanda.
Hollanda. Sanki Hollanda diyorum valla.
Bana da versen onu.
Yazayım mı anlamadım. Yazma. Max vay lezbiyenler. Kanka bakayım sana.
Ömer. Köksal ne ya? Git lütfen.
Güzelliğin şaka mı? Çifte vatandaşlık hakkım var mı?
Şaka.
Var.
Var. Çifte vatandaşım zaten. Bunu ne engelliyor? Ne yazmış?
Sonra söylerim sana. Sen bir sus sadece, sus.
Ne yazmış? Şu.
Şu doların karşısına çıktı, o da düşsün sana. Ya Merdo dün de aynı şeyi sen yazdın.
<laughs> Oğlum iltifat ediyor ben mesela.
Kanka ne anlatıyorsun?
Mutlu mu?
Kanka iltifat edenin de bir kendine...
Zırlama demiş bu da. Dayılar bir gitseniz olmaz mı?
Dayı bir git ya. Git bir karına yemek yap bana, masaya vur.
Uyarı canlı video beş dakika içinde bitmezse kılıcı... Tamam TikTok bildirim.
Ne yazmış?
Kanka dur, bu gerçek mi? <laughs> Kanka birisi TikTok bildirim diye bir hesap açıp bizi kandırıyor.
<laughs> Salak mısın?
Benimle evlenir misin? Aynen. Bu ne böyle kız, az daha açaydın ağzını.
Hayır. Bana mı diyor?
Yok bana diyor.
Oğlum ağzım kapalı ki benim dün de Semih söyledi. <laughs>
Dün sana bir tek Semih değil herkes ağzını kapattı.
Oğlum harbi ağzım...
Acaba fark etmeden açıyor musun? Hoş geldiniz. Bu ne? Hmm, ney?
Bu ne yazan mı var?
Arkadaşlar insan gibi konuşamıyor musunuz mesela?
Aynen, lütfen sohbet. Dayılar gelince bana yazmayın. İzle geç. Ya çok tatlısın. Kim yazmış şunu, erkek mi kız mı? Ama gerçekten çok güzelsin.
Random yazmış.
Teşekkür ederim.
Sarı.
Sarı.
Çifte vatandaşlık hakkı olan evlenmeyi düşünür müsün? Ya bir kes sesini ya.
Hayır.
Son kale.
<laughs> Ay vallahi niye gülüyorum biliyor musunuz?
Vallahi üç kere sorduğun için engelliyorum seni.
Komik. Ne yazmış?
Evet deyince engellenen anahtar gel. Sen de bir git.
Deme ya.
Ya çok da tatlı değil. Bakayım Mehmet sana ya. Mehmet Allah kahretsin ya.
Mehmet <laughs> git oradan.
<laughs> Ya çok ta... Ya anladık tamam.
Niye bağırıyorsun? Teşekkür ederim.
<laughs> On kere söyledi ya.
<laughs> Yani ben de yazıyordum oğlum böyle ünlülerin... Ay, ben ünlü değilim de yani girip yayınlara.
Ünlülere. Cemre abla cellatla barışacak mısın?
Yayına girip böyle bir şey kopyalıyordum, sürekli onu atıyordum.
Tamam hepsini okumayalım biz de ya, boş ver. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Teskür.
Ne?
<laughs> Teşekkür dedim. Ondan bana da ver.
Ya bir dur açabilirsem.
Tatlı bence, sağ ol.
Ya abi çıldıracağım, okuma Sahra.
Okumadım zaten, biliyorum onun şeyini. Bana ver.
Sen böyle mi süreceksin?
Kalemi ver. Vallahi sürerim.
Böyle. Allah Allah. Olmuyor bu, diğer kalemi süreceğiz. <clears throat> Aa Semih gelmiş. Semih susturuyor birilerini.
Ya Semih demeyin bana, psikolojim bozuyor. Ya, yanlış anlamışım yapıyorum. İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. O benimkileri saydı da geçti.
Ben saydım. Ya ben de gözükeceğim.
Gözük o zaman ne yazmış?
Sahra gözün açılmış. <laughs> Uyudu kalktı ondan.
<laughs> Oğlum valla sabah bire kadar uyudum. Ravza kış uykusuna yattım falan zannetmiş.
Ben yedide uyudum.
Gerizekalı.
Çünkü uyuyamadım.
Panda mısınız siz?
Ya evet. <laughs> Pandalar çok tatlı.
Pandayı nereden biliyor bunlar?
Nereden biliyorsunuz harbi? Panda falan.
Aa, bizim özel kelime.
Aa, evet.
Yoksa tanıdık biri mi dayım içeriden mi yazıyor?
Denizci hesaptan mı girdin?
Ahmet diye bir hesaptan mı girdin diye arasana.
Sesi ne?
Ses etme. Dayı.
Dayı mı bu? Ay gider misin? Dayı ya.
Yerin kulağı var.
Ay tövbe.
Sen anca Semih beğen böyle.
Anca bas. <laughs> At şu dayıyı ya. Psikolojimi bozdu, tipe bak. Sen ne yapıyorsun iki saattir yapamadığın bir şey?
Sana ne?
İnanmam kim bile bile.
Ya dursun, göremiyorum, çek elini.
Ben de göremiyorum ki.
Dursun diye isim var.
Durmuş dayı. Hatırlıyor musun köydeki? Öldü.
Sen ne alaka? Ne yapıyorsunuz ya? Sıkıldık ya. Sen ne yapıyorsun?
Bugün kasabın oradan geçtim. Ve Oğuz'u göremedim.
Üf, görme şu Oğuz'u zaten. Bir hesabı vermedi, bir de bana bir K'ya verecekti hesabı. bir K'ya vereyim sana hesabı. Olur. Oğuz'um benim ya. Semih var ya. Düştün gözümden gerçekten. Geleceğe bakıyorum, sen geçmişsin.
Gelecekteki aşkım. Seninle karanlık sonsuz olabilir aşkım. Ya yazsanıza ya.
Neyse ben çıkıyorum. Niye?
Bye.
Tamam.
Ben,
Akşam belki açamayız ama.
ben çok iyiydi.
Bay çok iyiydi. He, sen dedin ya bay diye.
Ha. <laughs> Anlamadım ki.
Aa! Nasılsınız? Nasılsınız?
Nasılsınız?
Abi ne yapıyorsunuz artık, yalvaracağım, nasıl olduğunuzu söyleyin.
Of, çok sıcak.
Beğenir misiniz?
Beğenince ne oluyor abla?
Keşfete düşüyor en azından.
Anladın mı demek istediğimi?
Ha, oradan mı katılıyorsunuz siz?
Ha.
Hoş geldiniz.
Boş boş oturuyorum. Biz de.
Sehra mı ismi?
Hadi tırnak tanıtımı yap.
Teyzem yazmış. Efendim teyzem.
<laughs> Teyzem mi diyorsun?
Evet ben de efendim.
<laughs> Sara. <laughs>
Efendim.
Çok iyi ya. Böyle teyze mi gördün lan?
Teyzesiyim ben o.
Ayağı kokulu.
Ama laf atıyorsun şimdi burada Ravza, engelleyeceğiz.
Niye ayak kokması kötü bir şey mi? <laughs>
<laughs> Belki çilek kokuyor.
Evet.
O daha kötü.